Merhaba, ben Fezile. Mülteci Hakları Derneği Genel Sekreteriyim. Diğer yandan İnsan Hakları Platformu, İnsan Ticaretiyle Mücadele ve Mülteci Hakları Program Koordinatörüyüm. Ayrıca sivil alanın uzmanı olarak da bir süre görev yaptım. 5 tematik alanda ana akımlaştırma rehberleri geliştirdik. Bu alanlar ekolojik, gençlik, toplumsal cinsiyet, hak temelli yaklaşım ve erişilebilirlik üzerineydi. Rehberleri oluştururken bu alanlarda özellikle faal olan sivil toplum örgütleriyle iletişim kuruldu ve gerek yazım aşamasından önce gerekse yazım aşaması sırasında çeşitli görüşleri alınarak rehber oluşturuldu. Bu görüşler özellikle bu alanlarda deneyimi olan ve ihtiyaçları saptayabilen örgütlerle istişare halinde alındı. Rehberleri oluştururken katılımcılığın yanında, yani sivil toplumunla birlikte bu rehberleri oluşturmanın öneminin yanında bu rehberlerin pratik ve özellikle tüm sivil toplum için anlaşılır olabilmesinin üzerinde de oldukça duruldu. Bu anlamda da ortaya çıkan rehberler aslında tüm sivil toplum aktörlerinin kolay ve hızlı şekilde uygulayabileceği rehberler olarak tasarlandı.